Da konuştuk. Bazı yerlerde problemler var. Artık buralardan ayrılacağız biz. Biz ayrılacağız, dergahlarımızı ayıracağız ama başka platformlarda biz hakkımızı aramaya devam edeceğiz. Biz onu yapacağız. Sofiler olarak istiyoruz ki bir yerde toplanalım, dağılmayalım. Çünkü bu süreçte epey incindi, yani kötü oldu biraz. Bundan sonra inşallah yavaş yavaş yerlerimizi de ayırırsak yavaş yavaş toparlarız inşallah. Ee, bizim ana meselemiz, ana esasımız, ana yolumuz babamın ilk günde söylediği gibi Kur'an'a, sünnete ve adaba sımsıkı sarılmak. Bunların gösterdiği yolda ilerlemek, bunların gösterdiği yolda yolumuza devam etmek, yaşantımızı sürdürmek. Bunlara ters, aksi bir şey olmadığı müddetçe inşallah yolumuzu kaybetmeyiz, yolumuzu şaşırmayız. Buralarda hepimiz mesulüz bu işten. Bir yanlış gören olursa, bir şey olursa hepimiz bunu düzeltmeye mecburuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dediği gibi gördüğümüzde eğer kuvvetimiz yetiyorsa elimizle düzelteceğiz bu işi. Yetmiyorsa dilimizle düzelteceğiz. O da yetmiyorsa en azından imanın en zayıf noktası kalbimizden buğz etmektir. O da gelmiyorsa mecbur kalbimizden buğz edeceğiz. Şimdi zaten genel olarak da dünya genelinde biz şu anda Edna'yı yaşıyoruz. İmanın en zayıf noktasını yaşıyoruz. İslam'a her yerden saldırı var, her yerde bir şey var. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Geldiğince çabalamaya çalışıyoruz ama o değiştirmeydi, dille, elle değil, dille de değil, ancak kalbimizle buğz ediyoruz. Elimizden ne geldiğince onu yapmaya çalışıyoruz ama dediğim gibi en ednasını yaşıyoruz imanın. Allah imanımızı da muhafaza etsin, iman selameti versin inşallah. Biz eğer bu dediğim gibi sorumlularımız var, sistem yaptık, şey yaptık, bunlar bütün yükün birinin sırtına binmemesi içindir. Yoksa hepimiz bu kapının, bu dergahın hizmetkarıyız. Bir tane amirimiz var, bir tane mürşidimiz var, o da menzildedir. Onun dışında hepimiz bu kapının hizmetkarıyız. Ee, sorumlularımız var. Sorumlularımız işleri olduğu zaman, toplantıları olduğu zaman ayrı odaya çekilebilirler, toplantılarını yapabilirler, istişarelerini yapabilirler. Ama onun dışında hep beraber oturacağız, hep beraber aynı yerde olacağız. Eskiden biliyorsunuz sofileri çok kırdılar. Öyle emirdi, amirdi. Yani biz buna çok şahit olduk. O zaman belki konuşamıyorduk ama bu getirip vakfın emridir. Vakfın emri gavsın emridir. Öyle bir şey yok. Şeriate, sünnete muhalif Gavs Hazretleri'nin hiçbir şey dediğini biz daha görmedik. Biz torunuyuz, yanında kaldık. Getirip yanlış şeylerde de dediler bu Gavsımızın emridir, vakfın emridir. Kesinlikle öyle bir şey yok. Bizim mihenk taşlarımız var. Kur'an, sünnet, adaba bunları getirip gelip söylendiğinde biz bunları o taşlara vuracağız. Eğer doğruysa biz bu işi kabul edeceğiz. Doğru değilse biz burada itiraz etme hakkımız vardır. Herkesin itiraz etme hakkı vardır.
Yanlış şeyleri getirip Gavsımız adına söylediler. Biz bunları kabul etmiyoruz. Kesinlikle kabul etmiyoruz ve bu gibi yanlışların bir daha olmaması için de bu işin önünü açıyoruz. Böyle bir yanlış gördüğünüz zaman sorumlularınıza gidin. O çözmüyorsa daha üste gidin. Mehmet Hoca burada, ona gidin. O çözemiyorsa bana gelin. Ben de çözemiyorsam o da işin sahibine gidin. Menzile gidin, ona söyleyin. Burada şimdi eskiden beri gelen rahatsızlıklar var, hastalıklar var. Bunlar bir şey söylediği zaman Mehmet Hoca, onlar diyorlar ki siz kendi kafanıza göre yapıyorsunuz. Ben size burada açık söyleyeyim, kendi kafalarına göre bir şey yapmıyorlar. Bize danışıyorlar, bize söylüyorlar. Dediğim gibi o dediğimiz mihenk taşlarına ters, ters bir şey varsa direkt bize gelip söyleyebilirsiniz. Biz de kendimizi düzeltelim. Biz de insanız. Biz de masum değiliz. Biz de günahkarız. Günah işleyebiliriz. Gelip söyleyin, biz de kendimizi düzeltelim. Hep beraber bu yol kendimizi düzeltme yoludur. Onun için bize de söyleyin. Dua ederiz size. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı da helal edin.
Helal olsun.
Tövbe vereceğiz inşallah. Tövbeden sonra da kim konuşmak istiyorsa ben burada dinleyeceğim inşallah. Allah razı olsun. Buyurun.